Sağ olun Allah. Eyvallah. Nasılsınız?
Başkanım hoş geldiniz. Başkanım hoş geldiniz.
Sağ olun, sağ olun.
Başkanım hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Geldik Melen'in son durumunu bir anlayalım. Sağ olsun bölge müdürümüz bizi bilgilendiriyor. İçeride de bir bilgilendirme alalım. Sonra beraberce bir sohbet edeceğimiz ortam yaratacağız. Şimdi ben sadece il başkanlarım ve belediye başkanlarım bize eşlik etsin içeride. Bizimle dinlesinler.
Efendim hoş gelmişsiniz.
Sağ olun efendim.
Hakkı Tuna ömrünün üçte ikisini Hollanda'da 46 yıl belediyecilikle emekli olmuş.
Ne güzel. Mutlu oldum.
3 yıldır da Türkiye'deyim. Cumhuriyet Halk Partisi Halk İnisiyatif Grubu'nu Karasu'da kuran ve konuşurken sizden bir ricam olacak.
Harika, harika.
Şimdi tamam efendim.
Olur. Bir içerideki işimizi bitirelim, sonra tekrar beraberiz.
Tamam. Tamam.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Tamam.
Tekrar beraberiz. Buyurun. Tamam. Biliyorum. Evet. Sadece belediye başkanlarımız ve il başkanlarımız eşlik etsin.